Arkadaşlar bugün bir haber düştü. Kredi kartlarına saat ayarı diye bu saatlerde nakit çekimi yapılmayacak başlığını gördük her yerde. Bu haberin size aslını astarını anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar diyor ki haberde yirmi iki ile sabaha doğru altı arasında e, nakit işlemler için çipli kimlikler ile onay almak zorunda hale gelecek. Yani bu şu demek arkadaşlar, biz kredi kartımızla nakit avans çekebiliyoruz yani. İşte bu nakit avansları akşam onla sabah altı arası da yapmak istersek bizim eğer ki telefonumuzun N F C denilen N F C özelliği varsa onunla onay alması gerekecek. Diğer türlü biz kredi kartımızdan nakit avans çekimi yapamayacağız. Neden böyle bir zorunluluk geldi? Dolandırıcılık olayları gece saatlerinde yaşandığı için bu tarz olaylara karşı bir güvenlik önlemi olarak. Yani sizin bankanızda, banka kartınızda, hesabınızda para var. Siz onu çekmek istiyorsunuz. O parayı çekemeyeceksiniz diye bir engel yok kesinlikle. Böyle bir yanlış anlaşılma, e, yanlış anlaşılması da değil aslında. Böyle bir algı yapılıyor. Buna kalmamanızı rica ediyorum. Bence güzel ve yerinde bir uygulama olmuş. E, bu son dakika duyurusunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim.